Selam, yirmi sekizinci modülümüz olan Modals kipler konusunun ikinci kısmıyla beraberiz. Bu konuda, bu ünitede daha önce modals'ları tek bir yapı şeklinde görmüştük. Şimdi bu modülde arkadaşlar üç farklı yapıda daha kullanımını hep beraber göreceğiz. Öncelikle hatırlamak için daha önce modal'ları kullanarak nasıl cümleler kurduk size ondan bahsedeceğim. Önce özneyi koyduk, daha sonra kipi koyduk, fiili birinci halde kullandık. En basit örneğiyle I can swim. Klasik görmeye alışkınsınızdır. Eğer modal'ımızı, yani modal'ı cümlemizi olumsuz kullanmak istiyorsak da modal'ın arkasına not'ı getirdik. You mustn't go. Eğer soru yapmak istiyorsak da modal'ımızı en başa aldık. Daha sonra özne, daha sonra fiilimizi birinci halde kullandık. Should I try it? Onu denemeli miyim diye bir soru sormuş olduk. Şimdi bu daha önce gördüğümüz modals modülümüzdeki cümle kurma yapılarımızdı. Peki bugün neleri görüyorduk? Bir, Present Continuous yapıyı göreceğiz dedik. Present Continuous diyelim başlığımıza ve sonra bu yapının ne olduğunu size anlatmaya başlayayım. Evet, cümlelerimize başlarken özneyle başlıyoruz. Daha sonra modal'ımızı getiriyoruz, yani kipimizi. Daha sonra be, daha sonra da fiilimizi birinci halde ing ile kullanıyoruz. Aynı cümleyi olumsuz yapmak istersek de biliyorsunuz modal'ın sonuna not getirerek biz bunu yapıyorduk. Yine aynı şekilde yapıyoruz. Geri kalan kısım aynı. Soru yaparken biliyorsunuz modal başa geçiyor. Yine aynı. Daha sonra özne, daha sonra be, daha sonra fiilimiz yine birinci halde ve ing alıyor. Tabii bu cümlelerin sonlarına isterseniz siz nesneler, zarflar yani objects, adverbs getirebilirsiniz. Örnek verelim isterseniz. Şimdi ben size bir cümle yazayım. Cümleniz bu arkadaşlar. She should be dealing with the problems. Bu cümlede bakarsanız daha önce kullanımlarda should'dan sonra hep fiilinizi birinci halde kullandınız. Ama burada ne yaptık? Önce be'yi getirdik. Sonra da deal esas fiilimizin sonuna ing eki getirdik. Peki ne oldu? Ing gelen her fiil ne yapıyordu hatırlayın. Bir süreçten bahsediyordu. Bir şey sürüyor olduğundan bahsediyordu. Çevirirken de ona dikkat edin. O problemlerle ilgileniyor olmalı. Diğer cümleniz They can't be insisting on that clause in the contract. Yine bakın klasik can't'tan sonra kullandığım fiilin birinci hali değil, be ve verb ing yapısı. Peki ne diyorum burada? Insist, ısrar etmek. Clause, sözleşmedeki madde.
Contract, sözleşme. Onlar sözleşmedeki o madde için ısrar ediyor olamazlar. Present continuous yapı, yani olayın kiple belirttiğimiz, kiple kurduğumuz cümledeki eylemin sürdüğünü, sürüyor olduğunu anlatmak için kullandığımız yapı. Şimdi ikinci yapımızdan bahsedelim. O da perfect yapıydı. Önce cümle kurulumunu yazayım sizin için. Yine özne, özneden sonra modal, modal'dan sonra perfect'leri hatırlarsanız hep have'lerle yapıyorduk. Yine öyle. Tabii ki have arkasından gelen fiili nasıl aldırıyordu hatırlayın. Üçüncü halde. Eğer olumsuz yapmak istiyorsanız modal'dan sonra not, yine aynı şekilde have ve fiiliniz üçüncü halde. Soru yapmak istiyorsanız da modal'ınızı başa alıyorsunuz. Daha sonra özne, daha sonra have ve ondan sonra fiilinizin üçüncü hali. Tabi bunlarda da yine aynı şekilde nesneler, zarflarla cümlelerinizi uzatabilirsiniz. Örnek cümle yazalım sizin için. He must have worked yesterday. Cümleyi çevirirken de hangi zaman aralığını kapsadığını siz de anlayacaksınız bakın. O dün çalışmış olmalı. Yani bununla geçmişteki şeylerden bahsedebilirsiniz. Yani modal'ların arkasından have ve fiilin üçüncü halini kullanmakla arkadaşlar kipler ile cümle kuruyorsanız geçmişteki eylemlerden bahsedebilirsiniz. Diğer bir cümle. We could have maintained more competitive advertising policy. Ne dedik peki burada? Advertising reklam politikası, competitive rekabetçi, maintain sürdürmek. Daha rekabetçi bir reklam politikası sürdürebilirdik. The committee can't have given a verdict. Ne dedik? Verdict karar. Komite karar vermiş olamaz dedik. Peki burada ne dedik? She needn't have translated all those documents. Onun tüm o dokümanları tercüme etmesine gerek yoktu. Burada da arkadaşlar buna çok benzeyen bir şey vardı. Onunla karıştırmayalım. Tekrardan ondan bahsedelim. Didn't need to. O şuydu. She didn't need to translate all those documents diyerek aynı cümleyi yazayım hatta aradaki farkı görelim. Bakın burada fiiliniz birinci halde. Tamam mı? Ne diyoruz burada? Dokümanları çevirmesine, tercüme etmesine gerek yoktu. Aslında ikisinde de aynı şey diyoruz Türkçe'ye geldiğinde, Türkçe düşündüğümüzde. Fakat bunda, şu ikinci örnekte gerek yoktu ve zaten yapılmadı anlamı vardır. Onu da şuradan anlayabilirsiniz. Fiiliniz birinci halde. Yukarıda fiilimiz üçüncü haldeydi hatırlayın. Üçüncü halde ise geçmişte olmuş bitmiş şeyler değil mi? Perfect zamanda ya da. O yüzden gerek yoktu ama olmuş bitmişten aklınızda kalsın. İş yapılmış. Gerek yoktu ama iş yapılmış diyelim ona da isterseniz. Şimdi gelelim üçüncü yapı. Bu da perfect. Biliyorsunuz perfectleri işlerken hep bir perfect bir de perfect continuous diye işlemiştik. Bunda da modal'larda da yine aynı durum söz konusu. Cümle kurulumu özne, özneden sonra modal'ımız, modal'dan sonra have Have'den sonra be gelirdi hep, hatırlayın, ing yapabilmek için. Ama have'den dolayı be ne olurdu? Been üçüncü halde olurdu, hatırlayın. Sonra fiiliniz birinci halde ing ile gelebilirdi. Yine aynı durum geçerli. Olumsuz yapıyorken de yine aynı kural. Sadece modal'ınızın hemen arkasına not'ı getirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Onu getirin. Ondan sonra cümleye aynen devam edebilirsiniz. Soru yaparken her zamanki gibi modal'ınız en başa geçer. Daha sonra özne gelir. Ondan sonra have, been ve fiiliniz birinci halde ing ile gelir. Tabi yine dediğim gibi bu cümlelerin hepsini nesneler ve de zarflarla uzatabilirsiniz. Bundan örnek cümle yapalım. He must have been searching for the best project coordinator. En iyi proje koordinatörünü arıyor olmalıydı. Diğer cümle. The team should have been, burada working olacaktı. Arkadaşlar, unutmuşum. Should have been working on the new design. Ne diyoruz cümlemizde? Takım yeni design, yeni desen üzerinde çalışmış olmalıydı. The target customers may have been paying attention cümlemiz bu. Bunu çevirelim. Hedef müşteriler ilgi göstermiş olabilirler. The doctors could have been studying the adverse effects. Cümlemiz bu. Bunu çevirelim. Adverse effects, yan etkiler. Doktorlar yan etkiler, istenmeyen etkiler üzerinde çalışıyor olabilirdi. Evet, perfect ve perfect continuous. Bu son iki yapının her ikisi de hatırlarsanız perfect'ti ve perfect'lerdeki tek fark şuydu. Continuous kullandıklarınızda süreç, bir olayın sürüyor olduğu vurgulanırdı. Tek fark budur arkadaşlar arasındaki. Burada da size birkaç örnek cümle yapalım mı? Başvuru tarihinden önce menşei belgelerini göndermiş olmalıydılar. Cümle bu. Bunu çeviriyoruz. Kim? Göndermiş olmalılar dediğimize göre onlar. They. Bunu yapmış olmalılar. Must olabilir, should da olabilir bakın. Göndermek fiilimiz üçüncü halde olunca send. Neyi gönderecekti? Nesnemiz neydi? Menşei belgeleri. Peki ne zaman göndermelilerdi? Başvuru tarihinden, son tarihinden önce. Before the başvuru application. Son tarihi deadline. Evet, cümlemiz. They must have sent the certificate of origin before the application deadline. En son ürünleri test ediyor olabilir. Kim? Herhangi birisi, tekil. He veya she diyelim. Nokta nokta olabilir. Yani olasılık bildirmem gerekiyor burada. May olabilir, düşük olasılıksa can olabilir, değil mi? Test ediyor olabilir. Yani işlem süreçte, olay, eylem süreçte sürüyor. Onu vurgulamak için ben bunu continuous kullanacağım. Continuous yapmak için de önce modalumun arkasına be, daha sonra fiilimi ing ile getireceğim. Testing, checking diyebilirim. Ve en son ürünleri. Burası da Bizim nesnemiz. The latest products diyerek onu da cümleye ekliyorum. She may be or she can be testing the latest products. Tüm üyeler teklifinizi tartışıyor olmalı. Tüm üyeler, bakın özneniz bu. All the members. Tartışıyor olmalı, bunu yapıyor olmalı anlamında kullanacağım. Buradaki zorunluluk olan değil, logical assumption dediğimiz mantıksal çıkarım. Yine must kullanabiliyorum. Süreç var, sürüyor, tartışıyor olmalı dedik çünkü. O yüzden be'yi getiriyorum. Arkasından da tartışmak. Discuss. Ne yapacağım ben bunu tabii ki be'den dolayı süreci vurgulamak için ing ile kullanacağım. Teklifinizi demiştik. O yüzden your offer diyerek bitireceğim. Sonuçları araştırmanıza gerek yoktu. Eğer aramış olsaydınız size gönderebilirdik. Cümleniz bu. Demek ki bu iş yapılmış. Gerek yoktu ama yapılmış. O yüzden ilk önce ilk cümleyle başlayalım. Sonuçları araştırmanıza gerek yoktu. Karşıya sesleniyorum. You. İki tane hatırlıyor musunuz? Bir didn't need to vardı. Ama bu olmayacak. You needn't have bu olacak. Neden? Gerek yoktu ama iş yapıldı. Yapıldığını nereden anlıyorduk? Gerek olmadığı halde yapıldığını have'den sonra getireceğim fiilimin üçüncü haliyle anlıyorduk. You needn't have searched for the results. If you had called us, bunu if konusunu işlerken daha detaylı işleyeceğiz arkadaşlar. We could send you diyerek cümlemi bitirelim. Bunlar da örnek cümlelerimiz olsun. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.